Son yıllarda talep edilen estetik tasarımlardan biri de gülüş tasarımıdır. İstanbul'da bir diş kliniğini ziyaret ediyor ve klinik sahibi diş hekimi Ömer Kurt'tan öğreniyoruz detayları.
Şimdi gülüş tasarımı aslında e, şimdi lamina artı zirkonyum ikisi de yapılabiliyor bu. E, öncelikle gülüş tasarımı için e, zirkonyum yapacaksak dişleri kesmemiz lazım. Biz onun taraftarı değiliz. Aslında lamina daha iyi oluyor bu gülüş tasarımı için. E, lamina sırasında çok hafif üstten biraz kesiyoruz dişleri. Ondan sonra yaprak gibi bunun üstüne yapıştırıyoruz. Hem dişlerin sağlıklı kalıyor hem de daha güzel oluyor.
Gülüş tasarımının yanı sıra kullanılan malzemeye de dikkat çeken diş hekimi Ömer Kurt, röportajımıza şöyle devam ediyor.
Şimdi sağlam bir dişi kesmek gerek yok. Hiç kimsenin kesmesini de istemem. Hastalarım buraya geldiğinde, bu koltuğa oturduklarında özellikle söylüyorum, kesim yapmayalım. Şimdi hastalar neden, niçin dediklerinde bir kez e, dişin gerçekten çok faydası var vitamin olarak. Yani bunun çok çok anlattıkça bitmez ve kendi dişin gibisini hiçbir zaman bulamazsınız. Şimdi insan dişleri aslında bir yaylı bir sistem gibi. Bastığında içeri giriyor. Ne kadar sert bir şey ısırırsanız o yaylı şekilde. Ama biz zirkonya onlarla sabitliyoruz. Taş gibi yapıyoruz. Ve e, güzel görünmek için kendi dişlerinden feda etmeyin. Bunu on sene sonra biz e, hastaya diyoruz ki on sene sonra işte bir daha değiştireceksiniz. Yok bir daha değiştireceksiniz. Yani her kesim yaptığımız dişin yan tarafını kaybediyoruz aslında. Bir sonraki dişi kaybediyoruz. Sonra bir diş daha kaybediyoruz. Biz hastalar bunları tek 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 anlatıyoruz. Hastalar isterse artık yapın bir şey olmaz diyorlar. Hani ben bunu istiyorum. Güzel görünmek için aslında dişlerinden feda ediyorlar. Biz lamine niye istiyoruz? Şimdi lamina çok üstten hafif kesilen bir şey. Minesi bile gözükmüyor. Çok üstten hafif yapıp üstüne bazı dişlerde hiç kesilmeden yapılıyor. Direkt üstüne e, yaprak gibi böyle ince direkt yapıyoruz. Yani biz hastalar laminayı öneriyoruz ama laminanın fiyatı biraz daha yüksek olduğu için hastalar zirkonyuma dönüyor. Biz istemiyoruz ama hastalar bunu istiyor. Yani ben hiçbir, hiçbir hastadan istemem dişini kesilmesini. Gerçekten gerekirse tamamen yamuk olsun, şey olsun. Ortodonti tedavisiyle düzeltilebilecek dişler var. Onlarda yapın diyorum ama laminayı mutlaka yapın.